Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Ocak Perşembe günü akşam dokuz buçuk sularındayız. Gümüş analizine, kısa vadeli analizine başlıyoruz. Ons ve gram olarak değerlendireceğiz trend durumunu. Evet, dünkü söylediğimiz notlara hemen bir bakalım. Ons gümüş yirmi altı nokta dokuz üzerinde kaldıkça yükseliş trendi bitmez. E, destek ve dirençleri yazmıştık. Gram gümüşte de altı kırk bir altında kapanış yaparsak dün bu noktadan düşüş trendine girebiliriz diye arkadaşlar buraya yazmıştık. Ve şimdiki durumu incelersek şöyle bir ekranımızı temizleyelim. E, dünkü kapanışla beraber e, yavaş yavaş kar satışların geldiğini gözlemlemiştik. Onun da sebebi şurada bir tane bizim direncimiz vardı arkadaşlar. Bakın şu noktada tam yirmi yedi nokta altmış dokuz yani yirmi yedi nokta yedi diyebiliriz ve şöyle bir aslında çanağı toparlamıştık. Şurada ufak bir kar satışı gelebilir. Bu gayet normaldir diye sizlere konuşmuştuk. Sonrasında hatta yirmi altı nokta altılara doğru şöyle bir kulp da yapması çok kötü olmaz diye sizlere bahsetmiştik. E, tabii ki bu duruma gelirsek e, düşüş trendine gireriz arkadaşlar. Şöyle küçük bir trend olsa da düşüş trendine gireriz. Bakın burada olduğu gibi veya burada olduğu gibi. Ama ana trende baktığınızda bakın ana trendimiz bizim burası. Dolayısıyla şimdi şurayı temizliyorum ve şuradan destek noktalarına çıktığımızda gördüğünüz gibi aslında bizim halen e, bazı kar satışları olsa da e, gerekirse e, düşüş trendine girse de burada önemli bir desteğimiz var. E, kabaca yirmi yedi dolarlar gözüküyor. yirmi yedi dolarlar üzerinde kaldıkça e, yani bu, burada düşüş trendine girmesi artık çok mümkün gözükmüyor açıkçası. E, şöyle ufak bir düşüş trendi e, çok mümkün gözükmüyor. Onun altına gelir diye ben düşünüyorum. Eğer düşüş trendi başlarsa yani yirmi yedi dolarların altına geliriz. Ve bu durumda da ilk etapta yirmi altı ve sonrasında da yirmi beş nokta sekizler olur. Ama tabii dediğimiz gibi şu trendi kırarsa o trend de yirmi yedi dolarlardan geçiyor ve şu an e, bugün en düşük yirmi altı nokta doksan ikiyi gördük arkadaşlar. Bakın dün ne yazmışız? yirmi altı nokta dokuz. E, bu biraz yükseldi aslında, yirmi altı nokta doksan beş veya yirmi yedi seviyesine yükseldi analiz sistemimize göre. Ve bu seviyenin de halen üzerinde kalması e, bu hareketin halen kar satışı olduğunu gösteriyor. Halen trend bozulmadı. Dolayısıyla hem kritik seviyenin yirmi yedi dolar olması hem de alttan gelen desteğin yirmi yedi dolar olması bizi buraya odaklatıyor. Dolayısıyla şöyle bir de ben bir elips çizeyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tam buraya bir balon çizdim. Yarın yirmi yedi dolarlar civarında desteğimiz var. Bu desteğin üzerinde kalmaya devam edersek ne olur arkadaşlar? Şuradan desteğini alıp yukarı gittiği gibi yine buradan desteğini alıp yukarı doğru gidebilir. Buna karşın e, takipte olacağız. E, tabii ki burayı kırarsa da bu sefer de e, en az şu kanal yüksekliği kadar aşağı düş-, düşmesi potansiyel olur teorik olarak ve bu durumda da ölçtüğümüzde kabaca yirmi beş dolarlar ve buraya da e, önceki dip noktasına denk gelecektir arkadaşlar. E, tabii bunlar şimdilik teori. Şu an için yükseliş trendindeyiz biz. E, ne demiştik? yirmi beş nokta yediden yanlış hatırlamıyorsam yükseliş trendine geçmiştik. Hemen bakalım.
Ons gümüş sinyal tablomuza. Evet, yirmi beş nokta yediden yirmi dört Aralık tarihinde yükseliş trendine girdiğimizi söylemiştik ve ondan sonra yirmi sekiz dolara kadar neredeyse gelmiş durumdayız. Sonrasında da kar satışlarıyla beraber yirmi altı nokta altılara kadar düştük. Tekrardan geri dönelim analiz sayfamıza. Evet, e, şimdi arkadaşlar, şimdi e, hangi yöne kırılır diye hem hepiniz merak ediyorsunuz. Bunu tespit etmek mümkün değil arkadaşlar ama birazcık daha aşağı yönde ihtimalin daha fazla olduğunu düşünüyorum ben. Neden derseniz, birincisi e, şu an için e, özellikle yirmi yedi nokta dörtlerin altında kapanış yapması benim için olumsuz durum. İkincisi, indikatörlere baktığımda bakın bütün göstergeler aşağı doğru bir potansiyeli gösteriyor. Çok te- tepelerdeyiz biz. İlla düşecek manasına gelmiyor. Şöyle R S I tarafına da bir destek çıktığımızda kabaca, evet, gördüğünüz gibi bu, bu tarafı aşağı doğru kırdığımızı gösteriyor bize. Eğer yarın bunu tekrardan toparlayıp e, altmış sekiz seviyesinin üzerine çıkmazsa. E, Diğer göstergelere bakıyorum, orada da bir olumsuzluk var. O yüzden ben birazcık daha aşağı tarafta olma e, görüşündeyim. Tabii ki bu benim şahsi görüşüm. Teknik analiz ne diyor? Halen sen yükseliş trendindesin. Ama ne zamanki yirmi yedi dolarların altına gelirsen o zaman düşüş trendini bir kendinin içerisinde düşün, tart diyor. Benim analiz sistemim bunu anlatıyor arkadaşlar. Evet, e, dikkat etmekte fayda var aşağı yönlü baskılara karşı. Burada takip etmeniz gereken seviyede e, yirmi yedi dolarlar. Ancak beş saat grafiğe döndüğümde ise bütün göstergelerde arkadaşlar burada yukarı hareketi gösteriyor. Şöyle biraz daha yaklaşıyorum. Şuradan düşen kanalı çizdiğimde bakın hemen hemen e, düşen kanalı kırmak üzereyiz. Burada da yirmi yedi nokta ikiler önemli. Bu seviyenin üzerine çıkarsa e, yarın tekrardan yirmi yedi nokta dört seviyesine doğru çıkacaktır. Bu sefer de tabii ki günlük bazda bizi rahatlatan bir nokta olacağını düşünüyorum. Yani şu an ortada bir yerdeyiz arkadaşlar. Kar satışları bitti. Alt noktada yirmi yedi dolar civarından desteğini buldu. Yukarıda yirmi yedi nokta dört direnci var. Orayı aşarsa tekrardan yirmi sekizlere doğru gidecek. Yoksa aşağı gelip yirmi yedi doları kırıp düşüş trendini başlatacak. Aslında özetle olabilecek ihtimaller bunlar arkadaşlar. Geriye kalan tabii ki sizlerin kararı. Şimdi e, burada gram gümüş analiz sayfamıza dönelim. Evet, gram gümüş açtık. Şu an altı kırk üçlerde geziniyoruz arkadaşlar. E, dünkü analizde gram gümüşte altı kırk bir altına kapanış yaparsak bu noktadan düşüş trendine girebiliriz diye konuşmuştuk. Ve dünkü kapanışa baktığımızda bakın çok büyük bir do- doji oluştu. Biz e, analiz yaparken yanlış hatırlamıyorsam altı otuz bir altı otuz ikilerde geziniyorduk. Yani şuralarda bir yerlerde geziniyorduk. Ve sonra kapanışta ciddi bir toparlanmaya beraber altı kırk buçuklardan kapattı. Yani bizim e, kritik noktamıza çok yakın bir yerden kapattı. Ve diğer e, indikatörlerle beraber değerlendirdiğimde ben bu hareketin e, çok güçlü bir düşüş e, sinyali olarak algılamıyorum arkadaşlar. O yüzden e, Bugün de altı kırk bir üzerine çıkılmasıyla beraber e, bu sinyalin tamamen iptal olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tekrardan o yüzden dün yine de yazmıştık biz bunu her ihtimale karşı. altı kırk birden düşüş diye e, buraya ihtimal var diye kapanış buradan bunun altında olursa diye hemen hemen aynı noktadan olması ve diğer indikatörlerle beraber değerlendirdiğimde bu düşüş sinyalinin geçerli olmadığını düşünüyorum ve ben bunu siliyorum arkadaşlar. Ve geri dönüyoruz arkadaşlar analiz sayfamıza. Bugünkü harekete baktığımızda şu an altı kırk üçlerde geziniyoruz ve nerelere kadar düştük aslında altı yirmi dokuzları da gördük aslında. altı kırk birden e, short aç, açıl, açıldığında da yine altı yirmi dokuzlara düşürmesi aslında çok da kötü bir e, durum oluşturmuyor. Ama e, dediğim gibi dünkü kapanış çok e, Twitter'dan da soran arkadaşlara çok yakın bir e, noktadan kapattı. Hatta hocam e, bu sinyali bozacak gibi diye birileri bana sormuştu. E, Twitter'dan ancak bunu kapanışta e, söyleyebiliriz demiştik. Kapanışa da bugün baktığımız için bugünkü durumda arkadaşlar dünkü kapanışa baktığımızda e, kritik değerimizin yani altı kırk birin etrafında kapanış yapmamız e, ve mavi ortalamamızın üstünde kapanış yapmamız bu sinyali dün kapanış itibariyle bozdu kısacası. E, şunu da söylemek istiyorum. İndikatörler açısından baktığımda ben halen o pozitif bir durum göremiyorum. Onu size hemen söyleyeyim. E, altı kırk beş üzerinde biz kapanış yapamadığımız durumda ben e, güçlü bir hareket beklemem arkadaşlar. Onu da sizlere aktarayım. Yani şöyle bir yine burada da trendi çizeceğim ben. Şu noktayı saymazsak arkadaşlar kabaca evet kabaca bir e, şöyle bir kanal içerisinde hareket ediyoruz. Bakın şuradan destek alıp yukarı doğru gitmeye çalışmıştık. Tekrar bu noktadan destek alıp yukarı gidebilecek miyiz? Buranın kritik noktasının ben altı kırk beşlerden geçtiğini düşünüyorum. O yüzden e, halen çok çok olumlu olmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle yarından sonra durum daha netleşebilir. E, çünkü indikatörler burada aşağı doğru baskıyı gösteriyor. Fiyatlar yukarı doğru gitmek istiyor. Burada şöyle bir şey olabilir. E, yani şunu hemen çizeyim, sonra açıklamasını yapacağım. Bakın şurada bir tane yükseliş trendinin e, alt destek noktasını çizdiğimizde bakın biraz daha yaklaşıyorum. Bakın şu çizginin aslında biz halen altındayız gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu çizgi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama alt noktayı silersem daha iyi olacak. Bakın şuradan biz yükseliş trendini e, başlatmıştık. Şu altı on beşlerden biz altı altmışlara kadar yükselmiştik neredeyse. Ve oradan alttan desteğe çizdiğimizde bakın o trendin kırıldığını ve alttan bakın pullback yaptığını, yani buraya tekrardan bir geri tepki yaptığını görüyoruz. Yani bu hareket halen yükseliş trendi etrafında, yani pardon düşüş trendi etrafında dolanıyoruz biz. Halen şu trendin üzerine çıkamadık. Dolayısıyla ben halen altı kırk beş üzerinde kalıcı olmadıkça çok pozitif bakmama taraftarıyım. Çünkü indikatörler açısından baktığımda bir baskı hareketi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi beş saatlik duruma da bakalım. beş saatlik durumda e, görünüm ons e, gümüşte olduğu gibi iyi gözüküyor. E, burada altı otuz sekiz üzerinde çıkılmasıyla beraber ilk direncimiz altı kırk ikiler vardı. Orayı da şu an üzerine çıktı. Altta altı kırk beşler, altı kırk altılar gözükse de e, şu an altı kırk üçler civarında geziniyoruz. Kapanış altı kırk üçler üzerinde olursa bu beş saatlik grafikte, grafikte oldukça olumlu bir durumu yansıtacaktır diye düşünüyorum. Şimdi burada e, demin de söyleyecektim. E, bölmemek için anlatmadım arkadaşlar. Buradaki mum grafikleri e, bazen hatalı olabiliyor. O yüzden TradingView'e bakıyorum. E, dünkü açılış altı elli üç, kapanış altı kırk bir olduğunu söylüyor bize. E, bugün de açılış altı kırk, kapanışta altı kırk iki olduğunu gösteriyor. Yani buradaki mumlarla Investing sitesindeki mumlar biraz farklı olduğu için aslında bizim hassas bir şekilde çalışmamızı engelliyor. Eğer doğrusunu biliyorsanız benim yorumların altına yazarsınız. Ben de ona göre birazcık analizimi doğrulamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, artık yavaş yavaş özetimizi yapabiliriz. Yani arkadaşlar bakın, gram tarafında aslında aşağı doğru bir baskı var. E, aşağıdan toparlamaya çalışıyor sürekli. Yani aşağıda gidemiyor. Ortada bir yerde gözüküyor. Gümüş ons tarafında aşağı doğru baskı var ancak o da bir e, düşüş trendine girmedi. Yani karmaşık bir durum var özellikle gram gümüş tarafında. Bunu iyi takip etmek gerekiyor. Ben de elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım sizlere. Evet, ons gümüşte yirmi yedi dolar üzerinde kaldıkça pardon yükseliş trendi devam. Destek yirmi altı yirmi beş dolar, direnç yirmi yedi nokta iki, yirmi yedi nokta beş, yirmi sekiz dolar. Gram gümüş dünkü kapanışı kritik noktaya çok yakın yaptığı için düşüş sinyali kapanışta iptal oldu. Ancak halen hareket zayıf arkadaşlar. altı kırk beş üzerine atamadıkça riskli taraftayız. Yani her an düşüş trendine de girebiliriz, onu söylemek istiyorum. Destek altı kırk bir, altı otuz beş, altı otuz arkadaşlar. Direnç altı kırk beş, altı elli, altı elli beş. Evet, özetimizi de yaptık arkadaşlar. Şu yazıyı birazcık alta atıp rahatlatalım. Şöyle karşınıza koyalım ve bundan sonraki duruma, analize yarın devam edeceğiz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar, hoşça kalın.